1982 yılında Mahmutcin tarafından Mersin'de kurulan Kadıoğlu Gümrükleme firması, gümrük müşavirlik hizmeti vererek ticari faaliyetlerine başladı. Önce güven ve kaliteli hizmet anlayışıyla faaliyetlerine devam eden Kadıoğlu Gümrükleme, ithalat ve ihracat sektörüne verdiği hizmetin 10. yılı olan 1992'de kurumsallaşarak Kadıoğlu Gümrükleme İthalat ve İhracat Limited Şirketi unvanını aldı. Kadıoğlu Gümrükleme kuruluşundan bugüne en iyi, en hızlı ve en disiplinli hizmeti vererek ithalat ve ihracat sektöründe önde gelen firmaların güvenini kazandı. Mersin'de gümrük müşavirlik hizmeti veren firmalar içinde önemli bir kuruluş olma başarısını gösterdi. Kadıoğlu Gümrükleme, müşterilerine bilgili ve deneyimli kadrosuyla en son teknolojiyi kullanarak en iyi ve en kaliteli hizmeti vererek ticari faaliyetlerini sürdürmektedir.